Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı ve her zamanki gibi beni sürekli takip edenler selamlarımı da siz değerli insanlara sunuyorum. Dilerseniz sabah kahvaltılarına, dilerseniz öğlen veya akşam yemeğine mükemmel ama gerçekten hem doyurucu hem lezzetli tavuklu mükemmel bir börek yaptım. Hemen malzemeler listesine geçtik. Şu şekilde gösterip hemen tek tek söylüyorum sizlere. Bir tatlı kaşığı salça, baharat olarak çeyrek çay kaşığı karabiber, çeyrek çay kaşığı kırmızı toz biber, çeyrek çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı kekik ve de 1 çay kaşığı tuz var. 150 gram tavuk göğsü var. Doğranmış böyle küçük küçük. Kendi haşlamış olduğum bir orta boy patates, hatta küçüğe yakın bir küçük havuç kare kare doğradım onları. Bir orta boy kapya biber, onu da aynı şekilde doğradım. Şöyle 1 kilo, normalde 10 adet fakat ortasından hani kesilmiş vaziyetinde 20 adet olarak gözüken milföy hazır, milföy hamuru. Hemen öncelikle tavuğu kavurmakla, tavuk göğsünü kavurmakla başlıyoruz. Tahmini böyle birkaç yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum birbirine yapışmaması için. Bir müddet kavrulduktan sonra tabii ki her seferinde tencerenin kapağını kapatıyorum. Açık vaziyette hem suyu çabuk buharlaşacaktır, gidecektir. Kendi suyuyla kavurmaya çalışırım ben her zaman için. Bu yüzden sizlere şöyle gösterirken gösterdikten sonra da zaten kapağını kapatıyorum. Bir müddet kavuruyorum. Tekrardan kavrulduktan sonra diğer işlemleri yapıyorum. Salçasını koydum. Bir tatlı kaşığı. Baharatlarını koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kendi haşlamış, doğramış olduğum patates ve havucu koyuyorum. Yani sizler bir küçük kavanoz hazır garnitür alabilirsiniz. Ve ortadan ikiye kesiyorum milföy hamurlarını.
Bu şekilde üçgen şeklinde ilk başta direkt o şekilde katlayıp koydum. Sonrasında açılmalar olabilir diyerekten çatal ile kenarlarını bastırdım. Hem de kenarlarına şekil olmuş oluyor hem de açılmamış oluyor kesinlikle, bakın. Sonrasında çatal ile devam etmeye karar verdim. O diğer ilk yaptığımı da yine çatal ile bastırdım. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye koydum. Şöyle biraz elimle yaklaşık yarım santim civarında açıyorum normal halinden. Sert bir hamur olmasına rağmen, hani o şekilde gözükmesine rağmen aslında çok yumuşak ve böyle hemen açılıyor. Tüm hamurlarımı bu şekilde yapıyorum. Toplamda 20 adet böreğimiz çıktı. Üzerine küçük bir adet yumurta kırıyorum. Akını sarısını kesinlikle ayırt etmiyorum. Hepsi içinde. Sadece sarısı değil. Çok yanmış, çok kızarmış vaziyette görünmesin diyerekten, çok aşırı parlak görünmesin diyerekten akı ile birlikte sürüyorum üzerlerine. Susam veya çörek otu serpiştirmiyorum. Çok yakışmayacağını düşündüm açıkçası. Sizlere de üzerine serpiştirmeyin derim ama yani sizler tamamıyla size kalmış. İşte bu da fırından çıktıktan sonraki haliydi ve de önceden ısınmış fırına koyun, buna da dikkat edin. Ve en son sizlere işte sunum halini gösteriyorum. Çok lezzetli olmuştu. Yani inanın koyduğum baharatları ile köri kesinlikle koyun, çok güzel yakışıyor. Kimyona benzer bir tadı var ve gerçekten böyle hani hoş bir aroma tüm baharatları ile kekik zaten tavuğa çok güzel yakışır biliyorsunuz. Her şeyiyle içi dışı ile mükemmel bir börek olmuştu. Çok tatmin edici, çok doyurucu oluyor. Dilerseniz dediğim gibi sabah kahvaltılarında, dilerseniz misafirlerinize bile kesinlikle sunum yapabileceğiniz çok şık, çok doyurucu bir börek diyebilirim sizlere. Ve ben bir videomun daha sonuna geldim. Şu ana kadar beni takipte değilseniz umarım bu videomdan sonra beni takibe alırsınız. Abone olursunuz. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tüm olarak açmayı unutmayınız. Benden gelecek her türlü bildirimi almış olacaksınız. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.